Alo. Fikri Bey. Benim Reşat Saklıköy'den.
Ha bildim Reşat abi bildim.
Şimdi senin bu tarla tapan ziyan olmasın. Ben sene çok güzel sürpriz bir teklif sunmaya gelip durun. Yoldayım. Öğlen görüşüvereceğim mi gari?
Ay ya yapma ya. Benim biriyle randevum vardı. Dur. Aha tamam iptal ederim. Tamam.
Nereye gelem?
Şirkete gel. Şirkete. Kartın üstünde adres var, adres.
Ya navigasyon var bende, navigasyon. O karı var ya o karı. Her yeri biliyor be. <laughs>
Ha.
Enişte, ya bir gün arkadaşlarla toplanıp senin minibüste minibüs parti yapacağım, olur mu?
Ne demek ne laf mı olur yaparsın sen. Hem de bana bak dur. <laughs> Yeni ses sistemi var bir de spot var hem de yıkılır minibüs yani.
Teyzem anlattı.
Oo, teyzem bu ne yakışıklık böyle.
Abi, 10 metre öteden kokular duyuluyor.
Ha?
Bugün çok önemli bir randevum var da.
Yeni sevgilisiyle buluşacak da.
Tesbih bölüşüm saklan. Enişte.
Bu ne koku be? Sabah sabah burnumun direği kırıldı. Ya evladım, yani acık az sürün şunu. Bak dinle Ferit, şimdi ne oldu? Bu bizim tarlalara köyden bir müşteri buldum. Ha, adama da bizim fabrikanın civarında yani oralarda bir yerlerde bir restoranda randevu verdim. Ama bu arada ben ikinci bir müşteri daha buldum. Şimdi bu ikinci müşteri birinci müşteriye göre daha yağlı kapı. Anladın mı? Ben onunla fabrikada buluşacağım. Ve bütün arazi, mal, mülk ne varsa ona kakalayacağım. Sen de bu arada ayıp olmasın diye birinci müşteriyle buluşup onu sallayacaksın. Tamam.
Ya baba olur mu öyle ya?
Olur. Neden olmasın? Ben onu biliyorum. O şimdi diyecek ki al şu 3 kuruşu takside bağlayalım diyecek. Salla gitsin, salla gitsin.
Baba bugün benim çok önemli bir işim var ama ya.
Aa, ne işin var? Ne işin var senin? Bu işten başka daha önemli bir işin olamaz senin. Senin işin, bugünkü işin düzgünü sallamak olacak. Anladın mı? Hah bak dur. Nerede o? Şurada neredeydi o? Buluşacağın restoranın adresi. Al. Al bunu git. Zaten adamı görünce tanıyacaksın. Böyle kılığından, kıyafetinden köyden geldiği belli oluyor. Ama o adamı öyle bir salla ki zeytin gibi. Bir daha arayıp da kafayı karıştırmasın, tamam mı? Ben bu Reşat denilen adamda para bol. Arazileri, her şeyi ona satacağım. Tamam mı? Hadi benim işim çok bugün. Hadi hadi görüşürüz, görüşürüz.
Tamam. Hadi hadi yolun açık olsun. Hayırlı işler enişte.
Görüşürüz baba.
Hadi.
Ya bu ne ya? Ben bugün kızla buluşacağım. Eğer gitmezsen bir daha hayatta görüşmez bu benimle.
Hay Allah.
O işi bana bırak.
Neyi sana bırakayım?
Adam sallama işi oğlum, o işi bana bırakın diyorum ben.
O nasıl olacak enişte?
Adres kağıdı bu mu? Şık.
Oğlum adam sallanmayacak. Lan ben günde 14 saat servis sallıyorum lan. Bir tane adam mı sallayamayacağım? <laughs> İş etmez. O iş bende yani. Fıkrının der büyük oğluyum benim der. İşi hallederim ben de rahat olun.
Sen ciddi misin ya?
Aa, ay, ay bunlar nereden çıkıverdiler şimdi?
Tabakhaneye yetişeceksin sanki. Yürü.
Yumru aç yumru.
Hayırdır Bay Reşat, nereye gidiyorsunuz?
Bacımı İstanbul'da doktoru götürüvereceksin de gözlerini gösterivereceksin.
Allah Allah. Buna masraf etmesen iyiymiş ama. Hadi gene de iyisin, Allah şifa versin hadi.
Amin amin. Sene de sene de. Selametle.
Şimdi oldu iş mi bu ya? Allah Allah. Şuna bak ya. Yemin ediyorum tam yetersiz bakiyesin ha. Dur dur dur. Dur. Ha. Bana bak. Dayım ben İstanbul'un yabancısıyım da. Etiler'e gider mi bu?
Oranın yakınından geçersen ben seni orada şey yaparım sen. Gel atla gel gel.
Sağ olasın.
Delikanlı bak oğlum git arkada telefonunu okşa hadi. Bak işe yarayın biraz genç adamsınız ya. Telefonu okşa okşa. Gel dayı gel. Gel gel.
Kaldırmasaydın çocuğu ya.
Madem sen yabancıymışsın hoş gelmişsin. Şöyle İstanbul'a baka baka deniz havası ala ala gidek.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım.
Sağ ol, sağ ol. Kaç para borcumuz?
Aşk olsun ya sen bu seferlik benimlesin misafirsin sen hadi.
Olur mu canım?
Ya olur şey yapma.
Ya ama bir dakika dur. Ama bak seni yap.
Ya olur arkadaş be.
Ya bir dakika ya.
Ya elleme kaç para şey ya. Elleme lütfen beni kesme lütfen ya. Oğlum tamam.
Tamam.
Tamam kiminin şeyi parası kiminin neydi? Duası.
Tamam.
Cansın can.
Tamam. Arabaya bir şey olur mu burada? Hararet yaptılar.
Olmaz olmaz. Şey yapar onu ayarlarsın.
Evet. Olmadı galiba.
Lan oğlum geç lan!
Allah.
Ben Eltilere gideceğim.
O neresi ya?
Ha, Etiler işte. Yahu Etileri bilmeyen taksici olur mu ya?
Pardon ablacığım, ben yanlış anladım. Buyurun.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen internetten tanıştığın kızla buluşmayacak mıydın bugün?
Evet, buluşacağım. Burada birazdan.
İnternetten kız mı ayarlanır ya?
Yani baba bu neyin kafası ya? İnternetten kız bulmalar falan.
Yani nete kadar düştün.
Neye benziyor bu?
Gelir birazdan. Görürsünüz neye benzediğini.
Neyse siz konuşun. Ben bir lavaboya gidiyorum. Nerede kaldı senin şu kız?
Bu kız mı yoksa?
<laughs> Yok artık.
Merhaba.
Merhaba.
Bu resmen köylü kızı. Ambalaj yapmış kendine.
Ne diyorsun sen be?
Güzelim seni az önce lavaboda gördüm. Köylü kıyafetlerin nerede? Garanti çantasındadır. Al işte. Sosyeteye girmiş köylü güzeli.